Oğlan ne güzel oğlan, oğlan oğlan ne güzel oğlan. Kolum sana yastık, şaşarım yorgan, ne güzel oğlan.
Çoban. Oğlanın evi sarı samandan, oğlan.
Ana dilim.
Ana dilim.
Ana dilim. Ana dilim, damarımda akan kanım, sonsuz kırım, çayırlarım, benim gecem hem gündüzüm, uzaklardan gelen türküm, ana dilim.
Dilleri ve kültürleri bir, dinleri ayrı, Türkçe konuşuyor, Türk gibi yaşıyorlar. Peki kimden bahsediyoruz? Tabii ki Gagavuz Türklerinden.
Gagavuz duudum, Gagauz olacam.
Gagavuzlar yaklaşık on asır önce Karadeniz'in kuzeyinden dolaşıp Balkanlara inen, zamanla Hristiyanlığı benimseyen Oğuz boylarının torunları. Günümüzde Moldovya'ya bağlı Gagavuzya özerk bölgesinde yaşayan soydaşlarımızın başkenti Komrat. Bu özerk bölgenin başında Irina Vlah bulunmakta. Gagavuzların büyük bir bölümü Hristiyan Ortodoks inancına sahip. Büyük çoğunluğu Gagavuzya'da olmak üzere Türkiye, Romanya, Bulgaristan ve Yunanistan'da Gagavuz Türkleri yaşamakta. Takvimler bin üç yüz altmış beş yılını gösterdiğinde Balkanlarda yaşayan Hristiyan Türkler Uzi Eyaleti olarak bilinen bir devlet kurdu. Uzi Devleti bin üç yüz doksan üç yılında Yıldırım Bayezid tarafından Osmanlı topraklarına katıldı. Osmanlı Devleti Türkçe konuşan bu topluma yakınlık göstermiş, hatta bir müddet vergi dahi almamıştır. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin bitmesinin ardından Bulgar, Yunan ve Rusların arasında kalmış bir toplum Gagavuzlar. Bu huzursuz ortamdan kaçan Gagavuzlar Bükreş Antlaşması'nın ardından bu bölgeye yerleşmişlerdir. Gagavuzlar sırasıyla Dezgince, Kazayak, Baurçi, Tatar Kıpçak, Valkanes, bin sekiz yüz on dört yılından sonra Beşelma, Balboka, Taşpınar, bin sekiz yüz on sekizden sonra Kiriyet, Yeniköy, Avdarma, Çaltay, Tomay, Satılık Hacı, Başköy, Bolgarkiya köylerini kurarak bu bölgelerde çoğalmışlardır.
Fotoğraftaki adam Mihail Çakır. Kendisi Gökoğuzları içerisinde yaşayan bir Hristiyan papaz. Türk milliyetçisi, eğitimci yazar, kültür adamı, şair, tarihçi, din adamı. otuz dört kitabın ve Gökoğuzların Tarihi ve Etnografik Özellikleri adlı kitabın yazarı. Mihail Çakır, Gökoğuzların Türkçeyi kaybettiğinde Türklüğünü kaybedeceğinin bilincindedir. Bunun için köy köy gezerek çocuklara, gençlere Türkçeyi öğretir. Bu çalışmaları kırk yıl aralıksız sürdürür. Mihail Çakır her köye yetişemeyeceğini anlayınca bin dokuz yüz otuz birde Bükreş Büyükelçimiz Hamdullah Suphi Tanrıöver'den yardım ister. bin dokuz yüz otuz bir yılında Bükreş'e elçi olarak tayin edilen Hamdullah Suphi Tanrıöver, Mihail Çakır'ı tanımış ve önemli bir Türk milliyetçisi olduğunu Atatürk'e haber vermişti. Mihail Çakır'ın bu yardım isteği Atatürk tarafından karşılıksız bırakılmadı. Bölgeye Türkçe öğretimi için hemen otuz öğretmen gönderilir. üç yüz Gökoğuz genci üniversite öğretimi için Türkiye'ye getirilir ve Atatürk de hizmetlerinden dolayı Mihail Çakır'a bir diploma ve nişan göndermiştir. Bu Türklüğe üstün hizmet nişanıdır.
Gözäl kısmet onu bulmuş, bulmuş, sevinmiş. Gözäl kısmet onu bulmuş, bulmuş, evlenmiş.